Herkese merhabalar. Bugünkü hastamız 75 yaşında bir erkek hasta. 15 yıl önce hastamız koroner bypass ameliyatı olmuş. Açık kalp ameliyatı. Daha sonra hasta göğüs ağrısı şikayetiyle dış merkezde anjiyografi olmuş. Bypass damarının bir tanesi açık fakat bypass bağlandıktan sonraki kendi damarında %100'e yakın bir darlık var. Burada size darlığı göstereceğim. Yukarıdan bypass damarı geliyor. Kalp damarına bağlanıyor. Bağlandıktan sonra ana damarda en önemli damarında hastanın %100'e yakın bir darlık söz konusu. Eski bir darlık bu ve bu darlık geçilememiş, işleme son verilmiş. Hasta bize başvurdu göğüs ağrıları geçmediği için biz değerlendirdik. Gerçekten kronik tam tıkalı bir damar olduğu için açılması gayet zor. Açmak için gerekli çabayı sarf edeceğimizi söyledik ve uygun malzeme temin ettikten sonra hastamızı işleme aldık ve işleme devam ettik. Şimdi işlemi bugün gerçekleştireceğiz. Sonrasında size bilgiler vereceğim tekrar. İşlemi sonlandırdık. Yaklaşık 2 saate yakın uğraştık. Daha sonra hastamızın damarına stent yerleştirdik. Burada görüldüğü üzere şu bölgedeki tam tıkalı segmenti stentledik. İlaç kaplı kaliteli bir stent koyarak. Gerçekten hastanın damarının bu hale geldiğinde ben daha çok mutlu oluyorum. Bu hastanın ağrıları anında geçti ve hasta yürüdüğünde rahatladığını hissetti. Tam tıkalı damarlarda gerçekten uzun uğraşlar sonucu açtığımız zaman hasta rahatlıyor. Biz de doktor olarak bundan mutlu oluyoruz. Yine başarılı bir işlemle sizlere selamlıyorum. İyi günler.